Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Süleyman Şah veya Kaya Alp oğlu Süleyman Alp, Osmanlı İmparatorluğu'nun resmi olarak kurulmasına giden süreçte önemli bir yere sahiptir. Kaya Alp'in oğlu ve Ertuğrul Gazi'nin babası olan Gündüz Alp'in atasıdır. Bazı kaynaklara göre ise Ertuğrul Bey'in babası Oğuzların Kayı boyundandır. Doğum yeri ve tarihi hakkında kesin bilgiler olmadığı gibi on ikinci yüzyılın sonlarında doğduğu ve Kayı boyunun reisi olduğu bilinmekte. Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın Orta Asya'daki istilası üzerine, on üçüncü yüzyılda Türkistan'dan batıya doğru göç etmeye karar vermiştir. Türkistan'dan elli bin kişiyle Kuzey Kafkasya üzerinden Doğu Anadolu bölgesine gelerek, bin iki yüz on dörtte Erzincan ve Ahlat taraflarına yerleşti. Aynı boya mensup bazı aşiretler de Diyarbakır, Mardin ve Urfa'ya yerleştiler. bin iki yüz yirmi beş ila bin iki yüz yirmi altı arası da Haçlı Kalesi'nin fethi onun devrinde gerçekleşti. Süleyman Şah Kaya Alpoğlu, Kayı boyundan birkaç bey ile Caber'e giderken Fırat Nehri'nde boğularak ölmü ve Halep'teki Süleyman Şah Türbesi'ne defnedilmiştir. Süleyman Şah Kaya Alpoğlu, genellikle Melikşah'ın kardeşi birinci Tutuş'un ordularıyla Halep yakınlarında yaptığı savaşta ölen Kutalmışoğlu Süleyman Şah ile karıştırılmaktadır. Ölümünden sonra Cabır Kalesi'nin Fırat Nehri hizasındaki kuzeyde, Türkiye'ye kuş uçuşu otuz kilometre kadar güneyde, bir kümbete defnedildi. Mezarın bulunduğu bölge, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Suriye Osmanlı Devleti'nden ayrılınca Fransız Suriye Mandası sınırları içerisinde kalmıştır. Ancak Ankara Antlaşması ve Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'nin toprağı sayılmıştır. yirmi bir Şubat iki bin on beş tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından Suriye'deki iç savaş öne sürülerek gerçekleştirilen Şah Fırat Operasyonu neticesinde türbe geçici süreliğine Türkiye sınırına yüz seksen metre mesafedeki Eşme köyüne taşınmıştır. Tahmini olarak bin yüz yetmiş sekiz yılında doğduğu düşünülüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulmasında önemli bir rol almıştır. Kaya Alp'in oğlu, Ertuğrul Gazi'nin babası ve Osman Gazi'nin dedesidir. Süleyman Şah Kayı boyunun reisi olarak biliniyor. Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın Orta Asya'daki istilası üzerine, Türkistan'dan batıya göç etmiştir.
Türkistan'dan Doğu Anadolu'ya gelerek, Erzincan ve Ahlat taraflarına yerleşmiştir. Aynı zamanda Haçlı Kalesi'nin fethi Süleyman Şah'ın devrinde gerçekleşmiştir. Süleyman Şah nasıl öldü? Günümüzde Süleyman Şah'ın ölümü ile ilgili çeşitli söylentiler var. Bunlardan biri Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'nde boğulduğu, diğer bir söylenti, Süleyman Şah Tutuş Savaşı'nda şakağına ok atılarak öldürüldüğü, başka bir söylentiye göre Süleyman Şah Tutuş Savaşı'nda kaybedeceğini kabullendiği zaman atından inip çizmesindeki bıçakla kendini öldürdüğü. Ama aslında tam olarak nasıl öldüğü bilinmemektedir. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki